Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün mağara serisinde yarım kalmıştı. Lav mağarasını yapacağız. Sıcak bir ortam olduğu için size birkaç böyle ipucu vereceğim. Şöyle çorbalarımız var biliyorsunuz. Bazı çorbalar bunun gibi işte soğuktan koruyor. Bazısı işte sıcaktan koruyor. Bu çorbalardan birer tane alıp tüketebilirsiniz. Hatta bütün çorbaları tüketebilirsiniz. Şu hariç. Yani şu üçü hariç. Bunların özellikleri başka tabii. Ama diğer türlü bu işte Enduro, Focal, Fria bunları tüketebilirsiniz. Ayrıca sıcak bir yer olduğu için siz zamanla susuz kalacaksınız. Normal su almanızı tavsiye ederim. Bir de şöyle sulukları buzdolabına koyduğunuz zaman böyle buzlu matara oluyor. Şunu alıyoruz. Tabi bu zamanla buzlu olduğu için tükeniyor, yani çürüyor gibi. Ben şöyle normal deri mataralardan da yaptım, attım buraya oluyor mu diye, fakat olmuyor. Normal suluğu attığınız zaman hemen sağ üstte zaten pişirme yazıyor. 1 dakika süre. Bu donduruyor ve böyle buzlu bir şekilde tüketebiliyorsunuz. Peki bu buzluyu bir kere içtiniz. Sağ üstte görüyorsunuz artan hipertermal yalıtım, hipotermal yalıtım düşmüştür diye. Yani sizi sıcaktan koruyacak. Cam potu alabilirsiniz. Bu da lazım oluyor. Örümcek, böcek savar alabilirsiniz. Ama akrep vesaire, örümcek, böcek savar dinlemediği için bunlar yine size saldıracaktır. Bu lav mağarasının çok zor bir yer değil. Sadece işte dikkat etmeniz gereken sıcaktan ve yarasa var, örümcek var, akrep var, dilo var. Bunlar tabii tehlikeli, zehirli hayvanlar. Uyarıcı alabilirsiniz yanınıza. Şöyle hızlı bir şekilde şu mağarayı yapalım. Bu arada şu buzlu suyu tüketseniz de tüketmeseniz de azalıyor. Belli bir yerden sonra orası tükenecek. Bitecek yani. Şimdi şöyle mağaraya geliyoruz. Birazcık sıkıntılı bir mağara. Hızlı olmanız lazım. Biz de hemen şöyle hızlı hızlı gidip geçeceğiz. Sağ taraftan devam edin. Buraya yol yapabilirsiniz.
Ben hatta şuraya yapmıştım. Tabi burada yol olursa güzel olur. Olmazsa da zıplıyorsunuz zaten. Şimdi buradan şurası bir saniye. Buradan sağdan inebilirsiniz. Arkamızdan gelen giden var mı? Yok. Şuradan aşağıya doğru inelim. Yine buradan karşıya geçmemiz gerekecek yol, dediğim gibi mağara içinde yapıya izin varsa buradan yapı yaparak kolayca geçebilirsiniz. Yoksa zıplamanız gerekecek. Hayvanla gelirseniz de çok iyi olur. Mesela şurada da bir atlama yerimiz var. Buraya bir şey yapılmıyor zaten. Ama şöyle karşıdan gelen hayvanlar size bir şey yapamayacaklar. Şöyle hızlıca geçelim. Şuradan devam, devam, devam. Bir saniye, bir saniye. Heh. Bu nereye geldim ben? Çok yanlış yere geldim ya. Bir saniye, şunları bir öldüreyim. Torpor artıyor ya. Şu buzlu suyumuzdan içelim. Bayılacağız şurada ama. Şuradan devam edeyim ben. Heh, sol tarafta. Ha, ben buradan düz gitmişim ya. Şuradan sağa döneceğiz, pardon. Akrep bir saniye. Lan düşüyordum bak. Şu çorbalarımızı yiyelim artık. Tamam, buradan da yol yapın. Şuradan eseri alıp gidelim.
Yani buradan yolu yapmanız tabii iyi. Yapamazsanız şuradan zıplamanız gerekecek. Yani zıplayarak da geçebiliyorsunuz. Ben buraya şunu koymuştum da. Daha sonra bir daha gelmedim, o yüzden kaldı öyle. Şimdi geldiğimiz yerden hemen hızlıca dönelim. Buradan gelmiştik biz, buradan aşağı inmiştik. Buradan sağ taraftan devam edeceğiz şimdi. Şurada şeyler var. Onları da alabilirsiniz. Neredeydi? Kaşif notları var. Şurada sağdan devam. Buradan çıkıyoruz yukarıya. Şurada bilo var. Geç. En azından dönüş yolu da kolay oluyor bu sayede. Buradan da şu geldiğimiz yoldan çıkarak mağarayı da tamamlamış oluyoruz. Ya burada çok fazla susuyorsunuz, işte o sıkıntı. Fazla susuz kalınca da torpor artıyor ve bayılıyorsunuz. Şöyle de tükenmiş zaten. Suyumuzu içelim gidelim. Şimdi hemen şu ödülümüzü de ve bağışlayalım, bakalım neler verecek. Yani bu mağara içine yapı yapamıyorsanız kancanızı alın yanınıza arbaletle. Zıplayamayacağınız yerlerden o kanca sayesinde geçebilirsiniz. Şimdi bağışla bakalım. Evet, basit tabanca, uzun namlulu tüfek, balm ve kürk çizme. 991 hasarı güzel. 484 de silahın, tabancanın hasarı. Şu 116 olmuş, bu kaç? 92. Güzel, bu da güzel.
Bu sayede lav mağarası da yapmış olduk işte. Uyarıcı alabilirsiniz. Kanca alın, ne olur ne olmaz. Hani zıplayacak yerler var çünkü. Yapı yapamıyorsanız da <clears throat> bu kancayla halledersiniz. Buzlu su alabilirsiniz. Kısa süreliğine sizi sıcaktan koruyor. Veya çorba. Bu ısı yalıtımını sağlayan, koruyan çorbalar var. Az önce içtiğim çorbalar. Onlardan da hatta sağ üstte yazıyor hala. Onlardan yapabilirsiniz. Cam potu, uyarıcı, bunları söyledim. Bunları da alabilirsiniz. Kolay kolay, rahat rahat yapabilirsiniz. Tabii bir tane kılıç ve silahınız da mutlaka olsun. Çünkü bazı yerlerde yollar tıkanıyor gibi oluyor. O durumlarda yolunuzu açmanız gerek. Evet, bir videoyu da bitirmiş olduk. Lav mağarası yapımını göstermeye çalıştım. Çok zor bir mağara değil, kolay. Hemen gir çık 5 dakikada bitirebileceğiniz bir iş. Yolu bilmiyorsanız genelde hep sağdan sağdan gideceksiniz. Dönüşte sadece bir bu eski yapı tarzı olan bir yer var ya, oraya çıkıp oradan tekrar soldan devam edeceksiniz. Mağara girişi burası. Az önce göstermeyi unuttum ben. Şöyle koordinatı da 71 83.4. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.